Bak. Aa, bundan korktu. Tamam gel gel, korkma. Neden korktun ondan anneciğim? Sizin burada yine ne işiniz var? Bak Mintik de saklanmış oraya. Kaçtı hemen bak, suçunu biliyor. Çomağımı yine siz ne yaptınız ya? Kız ben seni yeni çıkartmadım mı buradan? Kim kırdı bu çomağı? Bu kırılmış. Kim kırdı bunu Mintik? Mustafa mı kırdı, sen mi kırdın Mintik? Sen de şüpheliler arasındasın oğlum. Kırdın mı anneciğim? Neden öyle şüpheli şüpheli bakıyorsun etrafa? Yeni bir videoma da hoş geldiniz. Bugün oğlum Mustafa ile beraber Mintik'in tırnaklarını keseceğiz. Mintik artık eve çok zarar vermeye başladı o kocaman tırnaklarıyla. Mintik, sana güzel bir sürprizim var. Hadi gel koş. Neler var orada kızım? Anladın mı ne yapacağımızı? Şimdi Mintik'e tırnaklarını kesmeden önce şöyle bir oyuncak vereceğim. Bunda kedi nanesi var. Minti birazcık sakinleştirecektir. Mintik, gel bak birazcık kaşıyacağım seni şimdi. Bunu koklamak ister misin? Peki ben bunu tek başıma nasıl yapacağım acaba? Zorluk çıkartmasan da kessek Mintik. Sana zarar vermeyeceğimi gayet iyi biliyorsun. Ay sandığımdan kolay ilerliyor şu an. Şimdi bunu da keselim gel. Hop bir tane daha gitti. Derin de kesmemeye çalışıyorum. Mintik huysuzlaşmaya başladı. Hop bu da bitti. Alkış. Gel şimdi arka patilerini nasıl keseceğim acaba? Kaçtı. Mustafa huysuzlanmaya başladı. İşimiz asıl şimdi zorlaşacak. Hayır Mintik. Bu senin sağlığın için hem de evimizin <laughs> sağlığı için. İkinize de rüşvet getirdim şimdi. Bu senin. Mintik'e birazcık şuraya yaş mama koyacağım. Bitti. Mintik. Bence barışabiliriz seninle. Gel kızım. O sesler ne ya? Dışarıdan kavga sesleri geliyor sanki. Gel korkma, ben sana zarar vermem, gel. Çok korkmuş hayvan ya. Arkadaşlar aşağıdaki olay şuydu. Orada aşağıda gördüğünüz siyah kediyi çocuklar yakalamıştı. Biri kuyruğunu çekiyordu, biri bacaklarını çekiyordu. Çocuklar zaten beni görür görmez kaçtılar. O anları video çekmek istemedim çünkü çocukların bir suçu yok. Orada tamamen ailelerinde suç var. Çünkü çocuklarına kedi sevmeyi, hayvan sevmeyi öğretmemiş. Ama ben çok denk geliyorum. Sokakta mesela kedi köpek görüyor bir çocuk. Sevmek istiyor. Annesi hayır işte pistir, sana zarar verir, öyledir böyledir. Bu hayvanı çocuğa sevdirtmiyor. Gidip hayvan sevmeyi çocuklarınıza öğretin bence ya. Beraber ne güzel oyun oynuyorlar. Minti'yi mi oynatıyorsun sen anneciğim? Mintik bu kaçıncı olta hiç sayamıyorum bile. Bunun tüylerini hemen kopartıyor Mintik. Çocuğu uyuttum. Hazır dedim hani Mintik'in tırnaklarını falan kesmişken bakımını tamamlayalım. Güzelce tarayacağım.
Dur. Ay çocuğun sesi geliyor. Mustafa'nın bu aralar yalnız kalmaya hiç tahammülü bile yok. Mintik'cim birazcık çocukla ilgileneyim, tarayacağım seni. Bir değişik bir oyuncak. Biraz incelemek ister misin bunu? Mintik gel, şimdi seni tarayabilirim kızım. <laughs> Ama iki dakika dursam Mintik bir yerini tarayamıyorum ki, sürekli etrafına dönüyor Mintik de. O da bizi izliyor şu an. Hiç de tüy çıkmıyor bu kediden. Mintik'in tırnaklarını kestik. Tüylerini güzelce taradık. Şimdi Mustafa'nın ağzında pamukçuk var. Onun için böyle karbonatlı su falan yapacağım. Temiz bir kulak çöpüyle ağzının içini sileceğim. Ay siz yine ne yaptınız? Çomak. Mintik yine mi kapıyı açtın kızım? Gitmiş bir de çomağımı almış. Bak hala girmeye çalışıyor. Oğlum buraya gel. Hayır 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 dur. Kırık olabilir o, dur. Yaramazları yakaladım. Bunları da iki dakika boş bırakmaya gelmiyorlar. Şimdi Mustafa'nın ağzını temizleyeyim hemen. Kim aç ağzını bebeğim? Mintik ne yapıyorsun orada kızım? Biraz da bu tarafını. Bence yeterli bu. Şimdi Mustafa'nın üstünü değiştirip tekrar geri geldik. Su tabancası deneyeceğim onlara ne tepki verdiğine dair. Ama Mintik nerede? Mintik'i bir bulalım önce. Artık deneyebiliriz. İkisi de çok şaşkın. Mintik. Bak bak. Şaşkınlıklara bakın ya. Bir de diğerini deneyelim. Bak. Aa, bundan korktu. Tamam gel gel korkma. Neden korktun ondan anneciğim? Ben seni korkutmak istememiştim ama. Hoşuna gider diye düşünmüştüm. Minti'ye deneyelim mi beraber? Bak. Ben ikisini de çok seveceğini düşünerek yapmıştım ama çok da hoşlarına gitmedi. O yüzden devam etmeyeceğim yapmaya. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sen ne söylemek istersin Mintik? Videoyu beğenin diyor. Bir de abone olun diyor.